As bahçesinde ömrün, yakın olmaz bana gül. Bizarım ümidime kurulan her tuzaktan. Tutuştu o lacivert hayale düşen kakül. Bakanlar baktı sana, ben uzaktan uzaktan.
Yandı birden korkuyla gözlerine uçan kuş. Bulutlar aynalara seni sordu ıraktan. Deniz sanki isyankar bir rüyada boğulmuş. Nehirler aktı sana. Ben uzaktan uzaktan.
Peşimde her aşığın gölgesini taşırım. Alırım esrarını her devin bir dudaktan. Dağda haramilerle, kurtlarla avlaşırım. Gökler sıcaktı sana, ben uzaktan uzaktan.
Nerede bu çileyi çekenlerin tarihi? Kalbimin enkazına kan akıyor duvaktan. Çölde kalan ruhlarım bile döndü talihe. Türküler yaktı sana. Ben uzaktan, uzaktan.
En kavi diken dahi murad alır bağında. Bırakıp derde beni, kurtulursun firaktan. Gece gündüz esridin bir kaktüs yaprağında. Gelmem yasaktı sana, ben uzaktan uzaktan.
Simsiyah bir kıyamet tohumu filizlenir. Mezarıma isminle atacağın topraktan. Acılar sanki neden bu sevdada gizlenir? İçim, içim tutsaktı sana. Ben uzaktan, uzaktan. Uzaktan, uzaktan.